Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte yine Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız ve Grand Arena yapacağız. Biliyorsunuz bir önceki videoda da Grand Arena yapmıştık fakat zafer alamamıştık ve Starkiller'ı tam anlamıyla test etme şansına sahip olamamıştık çünkü kendisi kasılı değildi. Ama bugün bir sürprizim, bir gelişmem var ki Starkiller'ımız kasılı. Hemen öncelikle Starkiller'ın durumunu göstereceğim size. Daha sonra da rakibimize ve grubumuza bakarak Grand Arena'mıza başlayacağız. Evet, Starkiller'ımız şu anda Relic 5 seviyesinde. Modları tam olarak yapılı olmasa da kötü durumda değil. Özelliklerini şöyle göstermek istiyorum. Fena olmayan bir hıza sahip. Bir 2-3 tane modu kaldı yapılması gereken. Onlar iyi durumda değil. Onları da yaptığımız zaman ve hepsini en üst seviyeye çıkarttığımız zaman gerçekten tam anlamıyla parçalıyor olacak ama bu halde de gayet iyi. Sonuçta önceki halinde daha Relic seviyesine bile ulaşamamıştı. Ne yazık ki önceki turu kaybettiğimiz için Karbonat 2'ye düştük. Bir savaş kazansanız çıkıyorsunuz, bir savaş kaybetseniz düşüyorsunuz. Tam o aralıktayım ben <laughs> ve öyle oldu ne yazık ki. O yüzden bakalım şimdi grubumuza, daha sonra kiminle eşleştik ve saldıralım rakibe çünkü kendisi saldırmamış. 4.4 milyon birisi var. 3.1 milyon var ama Sith Eternal Emperor'ı açmış. Güzel bir gelişme, ilerleme. Ya açması zor değil evet ama yine de o galaktik enerjide açması bir başarı. 5.2 milyon. 6.9 milyon maşallah. Bayağı bir kasmış. Burada Evoklar var. 4.3 milyon ve son olarak 2.6 milyon. Bu rakiple karşılaşmayı isterim. Aralarından en zayıfı bu görünüyor. Bakalım biz kiminle karşılaşmışız? Biz 5.2 milyon. Evet, bizim rakibimiz de yine sağlam. Şöyle bakıyoruz. Bayağı da bir Relikli karakteri var. Açıkçası Wampa'sı var bir kere. Biliyorsunuz Wampa tek başına da dağıtabiliyor rakibi ve gemileri de Relic 8 Vader ana gemisi vesaire. Güçlü bir rakip bence. Bakalım neler koymuş savunmaya. Sonuçta hala bize saldırmamış. Belki de saldırmaz ya da saldırır. Bizden az puan alır. Göreceğiz. Evet, buraya bir bakıyorum. Evet, burada Datacron da koymuş kendisi. Ve değişik bir takım yapmış aslında. Ödül avcılarını koymuş ama Wampa'yı da eklemiş buraya. Anlamadım burayı. Ve şöyle de bir Datacron'u var. Burası sağlam demek. Yani buraya Starkiller'la dalacağımız %100 gibi bir şey. Wampa'yı alır mı bilmiyorum Starkiller. Sonuçta bu Wampa çok değişik şeyler yapabiliyor Grand Arena'da. Olmazsa en son oraya tekrardan ödül avcılarını koyacağız. Sadece tek atmak için Mando'yla. Burada Night Sister'lar var. Ya liderlerine Asajj Ventress'i koymuş. İlginç.
Buradan başlayalım bence saldırmaya. Çünkü arkasından yine normal takım çıkacak, gemi çıkmayacak biliyorsunuz. Buraya ben Jedi takımımla da alacağım. Alacağını düşünüyorum burayı. Arkada eğer çok güçlü bir şey yoksa üstte de yine dediğim gibi Starkiller'ı harcarız. Burayı bence bizim Jedi'lar alacaktır. Önemli olan burada Daka'yı, yaşlı Daka'yı öldürmek. Çünkü o biliyorsunuz ölmüş karakterleri yeniden canlandırıyor vesaire. Bir de Mother Talzin'i öldürmek. Ama onu zaten kasmamış, lider bile yapmamış. O yüzden çok bir önemi yok. Yalnız şuradan Taunt'u çıkartmamız lazım. O bize sorun çıkartacak. Onun dışında sorunlarımız yok. Şimdi burada aslında Asajj Ventress'e de odaklanabiliriz. Hatta ben öyle yapacağım. Onu direkt bir aradan çıkartalım. Tamam. Şöyle herkese bir buff paylaştıralım. Daka'yı da öldürebiliriz. Şöyle Daka'ya gideceğim. Canlandırmasın diye kimseyi. Tabi bu otomatik taunt aldığı için üzerine hoş olmuyor. Stun yedik. Hoş değil. Böyle tekrardan Daka'yı alabilirsem. Evet, bu ne yazık ki sürekli doğacak. O birazcık hoş olmuyor. Doğma mevzusu ve çok fazla can basıyor bunlar. Şöyle tekrardan taunt üzerinden aldık. Evet, çok iyi. Çok iyi. Hepsine tek attık. Ve Asajj Ventress'ı da öldüreceğiz şimdi. Şöyle tekrardan bir buff paylaştıralım. Çok buff yoktu üzerinde ama olsun. Burada bu şekilde de alabilirim. Aynen. Taunt gitti üzerinden. Şimdi buna odaklanacağım. Yeteneğini de kapattım. Birazcık can sıkıcı. Ne yalan söyleyeyim. Evet. En son olarak bunu da öldürdük ve kolay bir zafer bizim oldu. İki koruma eksiğimiz var. Onun dışında neredeyse full aldık diyebilirim. Biraz uğraştırıcı oldu ama sonunda aldık. Night Sister'ların da böyle özelliği var işte. Şimdi bakıyorum arkaya. Arkaya çok güçsüz bir takım koymuş. Yani Phoenix'leri koymuş. Phoenix'leri alabiliriz rahatça. Sadece Vader'la bile girerim hatta buraya, öyle söyleyeyim size. Hatta öyle yapsam çok daha iyi olur. O yüzden biz buraya Starkiller'la dalalım. Hem karakterimizin gücünü de görelim. Yani Wampa sadece beni burada endişelendiriyor. Diğerleri hiç endişelendirmiyor. Wampa ölmeyebilir. O da Grand Arena Omikron'undan dolayı. Bakalım ama Starkiller'ımız var bizim de.
Ve şöyle başlayalım. Rakibimizin data kuralı da var. Bunu da unutmayalım. Kendisine sağlık koruma vesaire yenileyecek ama önemli değil. Biz Starkiller'ın zincirlerini kırdığımızda hiçbir önemi olmayacak. Şunu açalım. Bunun bize bayağı bir faydası var, söylemiştim. Tur metre burada en hızlı Greef Karga'ya gelecek. O yüzden kime önemi olmadan stun atabilirim. Kime atacağımın önemi olmadan. Evet, burada gördüğünüz gibi bakın Wampa'nın debuff attığını görüyoruz bize. Zaman içinde hasar uyguladığını görüyoruz. Ben şurada bir Boba Fett'i indireceğim. Hazır canlanması da gitmişken. Ve direkt Wampa'ya odaklanacağım. Şöyle yeteneklerini kapatalım. Valla Wampa tahminimden çok daha kolay düştü. Burası bayağı kolay bir zafer olacak. Ama işte şu hepimize zaman içinde hasar etkisi bıraktığı için ne yazık ki korumalarımız gidiyor. O birazcık kötü. Maalesef korumalarımız full olmayacak. Bu üzücü. Şöyle bir şey yapsam yine de gitti galiba korumalarımız ya. Bakalım. Aynen, iki tane koruma alamadık ama olsun. Çok kolay aldık burayı. Wampa normalde çok baş belası bir karakterdir. Ama Relic 5 değil diye belki de ya da 7 değil diye hem de tek koymadığı için çalışmadı. Çünkü Wampa'nın gücü tek olmasından geliyor. Burada takımla yapmış. Neden bilmiyorum. Yanlış bence. Buraya şimdi Vader'la dalacağım. Yalnız Vader'ın yanına bir Amiral Thrawn'ı atsak mı diye de düşünmüyor değilim. Hani ne olur ne olmaz diye. Aslında Savage'ı da koyabilirim. Yani Savage'da tek alabilirim ama Savage riske atmak istemiyorum. Çünkü kendisi daha rölü bile açık değil. 12. donanım seviyesine sahip. Ben yine de bir yanına Thrawn'ı koyayım ne olur ne olmaz diye. Çünkü belli olmaz. Bir aksilik maksilik yaşarız. Bu şekilde daha güvenli olur en azından. En sonunda gemilerine dalacağız rakibin. Şöyle özel yeteneğimizi kullanalım. Şimdi burada Kanan üzerinden atacağım. Şöyle tek atmayı deneyeceğim. Aynen öyle. Düz vurdum. Düz vurdum. Tek yemedi. Önemli değil. Bu tek yiyecek. Tekrardan alan yeteneğimi kullanıyorum. Burada Vader'a da tur metre verebilirim ama ben şöyle yapacağım. Bu zaten tek atacak. Ve düz vurarak da yine tek atacağız. Yani Thrawn'a gerek yoktu bile aslında ama sorun değil. Bir tane slot kullandık diyelim. Ve buradan da puanımızı aldık ve en son gemileri kaldı.
Gemilerine de dalacağız rakibimizin. Bakalım neler koymuş. Evet, buraya İmparatorluk filosu koymuş ve bu bayağı sert. Hem çünkü Chimera var. Grand Admiral Thrawn'un ana gemisi, hem de Relic 8 Vader'ın gemisi var. Burası zor olacak. O yüzden buraya full artı full gireceğim. Riske atmayacağım. Hızlı öldürmemiz lazım. Sıkıntı çıkarabilir bize çünkü. Aynen böyle full artı full gireceğim. Bakalım alabilecek miyiz bilmiyorum. Çünkü zor bir savaş olacak. Gemileri kasılı. Relic'leri var. Ve ana gemisi de güçlü. Bakalım. Önce tabii ki de Vader'ı çıkartmaya çalışacağız aradan ama umarım bu arkadaş Taunt'u almaz diyecektim. Anında aldı Taunt'u. Burada direkt ajana can basacağım çünkü ölmesini istemiyorum ajanımın ama tabii bizim yararlı etkilerimizi kaldıracak. Kötü oldu. Stun atabiliriz burada, sorun değil. Şöyle hepsini bir çağıralım yardıma. Tabii tank gemi olduğu için. Neyse, aradan çıkarttık, sorun değil. Bir tane gemimizi kaybettik. Üzücü. Ne geldi? Tamam. Yine bir tanklayan gemi. Hoş değil tanklayan gemi olması. Burada ben de tanklayan gemimi çağıracağım. Çünkü burada sayı avantajını kaybettik. Ya aslında eşitiz ama yine de saldıran taraf ben olduğum için önde gitmem lazım. Bunun tanklaması tabii hiç hoş olmuyor. Evet, bir tank gemimizi daha kaybettik. Güzel bir strateji kurmuş aslında. Direkt tankları öne koymuş ki güçlü gemilerine saldıramayalım. Oo, bir tank daha geldi. Gerçekten durum iyi değil. Bayağı iyi değil hem de. Şimdi bunu çağıracağım. Yakında bizim bir gemimize tek atacak ne yazık ki. Thrawn'un ana gemisinin özelliği bu olduğu için. Evet ve yaptı bile bunu. Maalesef burayı kaybedeceğiz ve bir gemisini de fullledi. Ya gemileri güçlüydü. Maalesef gemileri güçlüydü. Buna yapacak çok bir şey yok. Maalesef burayı yenemedik. Sağlık olsun diyelim. Yani rakip dalarsa muhtemelen alır bizi. Çünkü çok fazla rölikli karakteri var. Gemilerine de en sağlam gemilerini buraya koymuş savunmaya. Yani. O yüzden yapacak çok bir şey yok. Bizim daha ana gemimiz kasıl değil. Oyunun en başında ücretsiz 3 ana gemiden birisini kullanıyoruz. Ama Malevolence'ı açacağız. Çok az kaldı. Onun videosu da gelecek kanala arkadaşlar. Onu açtığımızda biraz da rahatlayacağız. Öyle düşünüyorum. Buraya çok yapacak bir şey yok. Rakibin bizim savunmamıza dalıp kazanamamasını ummaktan başka çaremiz yok. Ki burada Anakin savunması var Qui-Gon'la birlikte. Burada yine Geos'lar var. Arkaya da gittim Deshender'ı koydum. En azından Rol 5 karakter biraz da olsa tutar diye düşünüyorum. Burada güzel de karakterler koydum yanına. Her ne kadar çok kasılı olmasalar da bir savunma sergileyeceklerdir. Yani her türlü savunacaklardır diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Maalesef gemilerini alamadık ama rakibin geri kalan her şeyini aldık. Burada bunu yapalım bari gelmişken etkinlik. Buradan genelde 5 milyon kazanıyorum hep kredi ama bir kere 7,5 milyon kazandım arkadaşlar. Bakalım 5 geldi. 10 milyon kazanan varsa <laughs> yorumlarda yazabilir bunu. Evet, bu etkinliği henüz yapamıyoruz. Çünkü bizden hat caba vesaire istiyor ve bizim hat cabamız yok. Çok da zor kasılması. Evet arkadaşlar, bu Grand Arena videosu da bu şekildeydi. Rakibimize saldırdık. Gemileri hariç her yeri temizledik ve 654 puan aldık. Bakalım kendisi bize saldıracak mı, ne yapacak? Bunu eğer ikinci turu çekersem öğreneceğiz. O zaman ben videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videolarımdan keyif alıyorsanız kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenebilirsiniz. Bu hem kanalın büyümesi anlamına gelecektir hem de videonun çok daha fazla kitleye ulaşması anlamına gelecektir. O zaman önümüzdeki videoda ben görüşmek üzere diyorum. Esenliklerle kalın arkadaşlar.